Selamlar. Bu videomda iki bin yirmi altı model Erasmus Plus K yüz yirmi iki S C başvuru formunu birlikte inceleyeceğiz. Ben formu açtım WebGate platformundan ve solda gördüğünüz gibi menüler var. Bunları daha büyük görebilmek için şimdi buradan ekranı büyütelim. Ben dark modu aldım, karanlık moda, gözümüzü rahatsız etmemesi için. Tabii siz beyaz olarak da açabilirsiniz. Nereden yaptım bunu bu arada? Şuradaki Accessibility'den yaptım. Evet, ana menüde ilk olarak e, içerik context kısmı var ve burada project title, yani proje başlığıyla başlıyoruz. Buraya projemizin başlığını yazıyoruz ve formu Türkçe dolduracaksak buraya da İngilizcesini yazıyoruz. Proje başlangıç tarihi gördüğünüz gibi en erken bir Haziran'da başlıyor ama tabii ki e, sonuçların e, işte ilan edilmesi ve vesaire derken bir Eylül ya da bir Ekim'i seçmeniz lazım Türkiye için. Proje süresi eğer hareketlik olarak bir hareketliğiniz varsa sekiz on ay, on iki ay gibi süreler. İki hareketliye de on iki ay yeterli. İki hareketlik değil de üç hareketlik varsa on beş ay, daha fazlaysa da on sekiz ay olması mantıklı olur. Ve bunu seçtiğinizde de zaten burada bitiş tarihini otomatik olarak kendisi belirliyor. Ulusal Ajans olarak kendi ulusal ajansımıza bir tek K bir başvurabildiğimiz için Türkiye Ulusal Ajansı'nı seçtik ve başvuru formunda İngilizce de yazabilirsiniz ama genelde Türkçe tercih ediyoruz K bir için, Türkçe olarak e, seçiyoruz. Bundan sonraki sayfada kurumunuzun bir kurum kodu yoksa bir kurum kodu oluşturup buraya yazmanız lazım. E ile başlayan kodu varsa da buraya yazıyorsunuz. Ee, ve bu arada kurum kodu nasıl oluşturulur vesaire gibi ayrıntıları udemy nokta com platformuna giderek orada e, yeni başlayanlar için Erasmus kursumu seçerek e, herkese açık olarak o video var. E, kurum kodu nasıl oluşturulur, WebGate'e nasıl girilir falan oradan bakarak yapabilirsiniz. E, Daha da detaylı yeni başlayanlar için Erasmus kursumu istiyorsanız zaten o kursu oradan satın alabilirsiniz ama indirimli satın almak için, e, Udemy üzerindeki yüksek fiyatla almamak için benden muhakkak indirim kodu istemeyi unutmayın. E, daha sonra burada burası genelde yanlış anlaşılıyor. İşte kurs merkeziyle çalışıyor musunuz falan anlıyorlar. Hayır. Destekleyici kurumlar. Hayır seçeceğiz burayı. Yani e, tamamen böyle bu proje bütçemizi yürütecek kurumlar vesaire ya da işte ev sahibi kuruma, işte konaklama, seyahat vesaire birisi yürütecektir. Bunu istemiyor zaten Ulusal Ajans. Buraya hayırı seçtik. Kurum tipi olarak bakarsak, e, burada ilçe milli eğitim müdürlükleri ve diğer okul türleri biliyorsunuz başvurabiliyor. Okul öncesi kurumlar bunu, ilkokullar ve ortaokullar bunu, e, düz liseler ise e, bunu seçecek. E, genelde bilim sanat merkezleri de primary level olarak seçebilirler. Onlar için tam karşılık olmadığı için. E, Eğer ilçe milli eğitim müdürlüğü ise e, local public body buradan seçilebilir. E, Meslek lisesi okul eğitimi alanında başvuracaksa e, burada Secondary Level Vocational Training'i seçecekler kurum türü olarak.
Aşağıda e, kurumunuzun ana aktivitelerini bin karakterde anlatmanız gerekiyor. Yani kurumunuzun vizyonu, misyonu, ne yapıyor, neler başarıyor bunları anlatacağız. Hani puan değeri olduğundan değil de e, burada kurumumuzu tanıtmak için. Daha sonra kurumunuzun bu başvuru alanındaki e, aktivitelerini soruyor. Yani e, başvuru alanı derken hangi tü- konuda proje yazıyorsanız hangi hedeflerde onlardan söz edeceksiniz. Gerekirse yaptığınız işte ulusal uluslararası projeler varsa onlardan da söz edebilirsiniz. eTwinning falan. E, ve burada e, öğrencilerle ilgili bir soru var. Profilleri, yaş grubu e, ve daha az katlı fırsatı sahip katılımcıları anlatın diye. bin beş yüz karakter vermelerinin bir sebebi var tabii. Detaylandırın diyor. Hangi yaş grubu, sosyoekonomik durumu nedir velilerin, velilerin eğitim durumu nedir? E, nasıl bir alanda şehrin, hani gelişmekte olan bir alanda mı, kıyıda köşede kalmış bir alanda mı okul? Çocukların ne gibi başarıları var, hangi dezavantajlara sahip, kaçar çocuk var onları anlatacağız. Şu soru da genelde yanlış anlaşılıyor. Burada kurumunuzun kaç yıldır başvuru alanında faaliyeti var derken Erasmus alanında zannediyorsunuz. Ama başvuru alanı okul eğitimi başvurusu yapıyorsunuz. Siz yani okul olarak kaç yıllık bir okulsunuz bunu yazacaksınız. Buraya öğretmen olmayan personel sayısını e, yazıyorsunuz. Ben bu arada tabii ki şeyi seçmediğim için okul türünü falan hani burada başka sorular çıkmıyor. Burada açıldığında tabii siz öğrenci sayısını ve öğretmen sayısını, eğitmen sayısını ayrı ayrı soran soruları da cevaplarsınız. Rakam yazılıyor sadece. Daha önce bir Erasmus Plus K bir projesine başvuran kur- kurum, koordinatör veya konsorsiyum üyesi olarak yani işte akreditasyon konsorsiyumu yer aldıysanız bunlar burada e, geçmişiniz olarak çıkacak. Daha sonra proje tanımı bölümü geliyor. Burası en önemli bölüm tabii. E, biliyorsunuz bu videoyu proje eğitimi amacıyla se- çekmedim. Sadece formu inceliyorum. Eğer K bir projesinin ayrıntılarıyla nasıl doldurulacağını öğrenip benden de mentörlük alarak birebir yazmak istiyorsanız kurumunuza uygun bir ihtiyaçsa bununla ilgili benle e, Emel Almile Şimşek e, Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Ya da kendi hızınızda ayrıca videolarımı izleyerek e, kendi kendinize evde yazmak istiyorum. E, ben kimseyle irtibat kurmam, kendim öğrenim, öğrenmek istiyorum diyorsanız yine udemy nokta com platformundaki sıfırdan K yüz yirmi iki başvuru formu nasıl doldurulur kursumun indirim kodunu benden talep ederek alabilirsiniz. Burada proje kurgusunu tamamen yaptığımız yer ve aşağıda da hedefler bölümü geliyor. Ee, burada tek hedef açılıyor. Biz artıya basarak buradan hedef sayısını azaltabiliriz. Ben genelde yazdığım yazdırdığım projelerde iki ya da üç hedef üzerine çalışırım. Burada iki yüz karakterle e, hedefin kendisi başlığı. Burada açıklamaları özellikle ilk bölümde yazdığımız e, kurumumuzun yüz yüze olduğu zorluklarla ilişkilendirerek, ihtiyaç analizi sonuçlarına dem vurarak ve burada da bu hedefe ulaştığınızı nasıl ölçeceksiniz? Proje sonunda ve sonrasında hangi ölçüm araçlarını, ölçme, değerlendirme metodlarını kullanarak ölçeceksiniz? Bunları anlatmanız gerekiyor.
Aktiviteler kısmına geldik. Aktivitelerde boş olarak çıkıyor ama siz buradan aktivite seçe seçe ekleyebiliyorsunuz. Birinci aktiviteye mesela grup öğrenci hareketliliği ben yapacağım diyorum, ekliyorum. Artıya basıyorum. Aşağıda açılan hareketliliğe e, bu sefer ben bir de işbaşı gözlem yapacağım diye ekliyorum. Zaten birden fazla faaliyet yapmamız bekleniyor bir projesi. Ayrı zamanlarda ayrı kişileri ayrı ülkelere yollayacağımız şekilde. Burada sadece e, aktivitenin ismini seçiyoruz. Daha sonra hangisini seçtiysek onun soruları açılacak zaten. Grup öğrenci hareketliliği. Önce ülkeyi seçiyoruz. Örneğin e, nereye gidelim? Finlandiya'da bir okulu ziyaret edecek öğrencilerimiz diyelim ve altı öğrenci gidecek diyelim. E, bunlar e, burada e, öğrenciler işte dört gün faaliyet gösterecekler diyelim. Öğrencilerin yanında da iki öğretmen olacak diyelim ve tabii ki öğretmenler de dört gün sürecek, duracaklar burada. Daha az fırsata sahip katılımcıları illa kesin olarak e, ekleyeceksek buraya bir diye sayı yazabiliriz. Yoksa sıfır yazacağız. Eğer blended mobility ise, yani bir kısmı online bir kısmı yüz yüze ise bunu seçeceğiz. Yoksa seç, seçmeyeceğiz. Yeşil seyahat ise yani e, işte mesela e, toplu taşıma araçlarıyla uçak kullanmadan gidecekseniz bu yeşil seyahat olur. Onu seçeceğiz. E, yoksa normal bırakacağız onu. Bu arada nerede ortak bulacağınızı burada anlatıyor. ESEP üzerinden şu şuraya tıklayarak ilan açabileceğinizi, ilanları göz atabileceğinizi, gençlik kuruluşları ile ilgili buradan Salto'dan bulabileceğinizi veya proje sınıf sonuçları platformunda e, biten projelerin kurumlarına e, irtibat için mail atabileceğinizi burada anlatıyor. Zaten bu ortak bulma ile ilgili e, bütün işte yine benim yeni başlayanlar için Erasmus kursumda, Udemy kursunda birçok metot ve ayrıntılar yine yer alıyor. Evet, her hareketliğin altında aynı sorular çıkacak. Ben grup öğrenci hareketli üzerinden bu soruya bakalım. İlk soru planlanan içerik ve katılımcıların profili. Burada yazmamız gereken üç bin karakteri sığdırmamız gereken e, güzel oldu değil mi? Karakter iki bin değil artık. üç bin karakteri sığdırmamız gereken alanda e, gün gün birinci gün şunu yapacağız bir saat, şunu yapacağız iki saat diye günlük beş altı saat olacak şekilde e, öğrencilerin yapacağı faaliyetleri gün gün yazıyoruz. En başa da işte şu ülkedeki şu kuruma işte ka- e, ara tatilde Kasım'da, Kasım iki bin yirmi altı yirmi yedi neyse, işte beş öğrencimiz altı öğrencimiz iki öğretmen eşliğinde ziyarete gidecektir diye anlatıyoruz. Ayrıca katılımcı profilini anlatmamız için de tabii ki en başına katılımcıları kimler seçecek, nasıl kriterlere göre seçecek, bu kriterler nasıl duyurulacak ve katılımcılar bu faaliyete nasıl hazırlanacak ayrıntılarını da vermemiz gerekiyor. Daha sonra bu faaliyetin bin karakter aşmayacak şekilde e, öğrenme çıktılarını buraya yazmamız gerekiyor. Europass hareketlilik belgesini unutmayın. Ve son olarak da buraya yazdığım her bir öğrenme çıktısının gerçekleşip gerçekleşmediğini nasıl ölçeceğimi ölçme değerlendirme sorusunun cevabı olan buradaki bin karakterli soruda E, yan, yazıyorum. Daha önce başında hedef yazdığımızda hedefler burada yazılı olarak çıkacak. Bu faaliyet hangi hedefe hizmet ediyorsa onu seçeceğim. Ve son olarak da bin beş yüz karakterde ev sahibi kurumu nasıl buldunuz kısmı var. Ev sahibi kurumunun özellikle bizim seçmemizde e, ne sebep olacak, ne gibi uygulamaları var onu anlatmamız ve onlarla nasıl iletişime girdik hikayeleştirmemiz, standartlarımızı anlatmamız lazım burada. Diğer hareketliklerde de zaten aynı sorular çıkıyor. Buradaki sayfada üzerine herhangi bir işlem yapabileceğim, yapamayacağımız proje e, bütçesi. E, kurumsal destek zaten otomatik çıktı. İş e, katılımcı sayısını yazmadığım için işbaşı gözlemde çıkmadı. Şuraya katılımcı sayısı yazayım onun için işbaşı gözlemde. E, bakın mesela buradan diyelim ki e, İtalya'ya gitsinler işbaşı gözlemde e, ve dört kişi gitsinler. İşte beş gün dursunlar. Şimdi artık orada çıkacak. Gördüğünüz gibi üç yüz elli euro katılımcı parası, e, o kurumsal hani destek ve öğrenci hareketi içinde yüzer euro kurumsal destek herkese çıktı. Burada seyahat bütçesinde Finlandiya'ya işte kilometre bandını European Distance Calculator'a girerek hesaplıyoruz, e, seçiyoruz E, ve üç yüz doksan beş euro çıktı. İtalya'yı da seçiyorum. Artık kaç kilometre tabii şehrinize göre bakacaksınız. O da çıktı burada gördüğünüz gibi. Dediğim gibi eğer ben buraya e, uçağı kullanmadan gideceksem Finlandiya'da biraz zor da e, İtalya'da zor tabii, ancak Yunanistan falan olur. E, mesela e, Yeşil Seyahat'te e, şunu seçtiğimde mesela dört yüz on yedi çıktı. Şunu şöyle bir şey yaptığımda böyle bir şey çıktı. Gördüğünüz gibi değişiyor hepsi, gördünüz mü? Evet, bütçede e, biz faaliyet günlerini yazmıştık. İki günde seyahat günü eklememiz lazım. İki gün buraya, iki gün buraya ekliyorum ki o günde bireysel destek alabileyim. Yoksa aç kalırım, değil mi? E, dil desteğini vermiyorlar zaten. O yüzden sıfır yazıyoruz buralara. Bir şey yazmazsak da formu submit edemiyoruz o yüzden. Hazırlık ziyaretine sıfır diyoruz. Çünkü zaten anca engelli bir öğrencimiz falan varsa önden bir kişi gidip görüp hani ortamı ayarlamak üzere e, yapabilir. Onun dışında zaten kabul edilmiyor. E, burada zaten yazacağımız bir şey yok. Kapsayıcılık e, ve istisnai faaliyetlerde. Buradaki Erasmus Plus kalite standartlarını dikkatlice okuyun. Türkçe veya İngilizce. Onları onayladıktan sonra bunlarla ilgili sorular gelecek zaten. İlk olarak bir önceki sayfada kalite standartlarındaki kapsayıcılık, çeşitlilik, çevresel sürdürülebilirlik, sorumluluk ve dijital eğitimle Erasmus Plus organizasyonları ağına aktif katılımla ilgili kurumunuz proje süresince neler yapacak? Bin karakterde bunu anlatıyoruz. Altında iki bin karakterle e, takımları anlatmam gerekiyor. İsmini söylemeden sadece e, rollerini, pozisyonlarını, uzmanlığını söyleyeceğiz. Bunlar kimler? Katılımcı seçimindeki görevliler, katılımcıların hazırlığındaki görevliler, e, Katılımcıları faaliyet boyunca destekleyecek görümler, görevler, mentörler, öğrenme programlarını tanımlayanlar, öğrenme çıktılarını e, tanınmasından kimler sorumlu, Europass Hareketlilik Belgesi gibi ve kalite standartlarına uyumluğundan nasıl, e, hangi kimler e, denetleyecek bunu, katılımcıları bunu anlatacağız. iki bin karakterde burada faaliyet, hareketli faaliyetlerin sonucunu kurumunuzun düzenli çalışmasını nasıl entegre edeceksiniz diye bir soru var. Yani orada öğrendik geldik bitti, oh ne güzel proje hareketine gittim değil. Oradaki öğrendiklerimi diğer öğretmenlere aktarmam, öğrenci hareketliyse onların diğer öğrencilere aktarması, kalıcı ürünler oluşturmam ve bundan sonraki yıllarda da yine bu öğrenilenlerin işte e, kulüplerle, gelenekselleştiren günlerle, daha büyük projelerle devam etmesini anlatmam gerekiyor burada. Son olarak imkansızı başarmamız gereken sadece altı yüzer karakterde, çok gülüyorum bunu, altı yüz beş yüzde altı yüz yaptılar. Ee, ama bizden her şey istedikleri yaygınlaştırma sorusu var. Kurumunuz aktivitelerin sonuçlarını ve Avrupa Birliği programı hakkında bilgilendirmeyi nasıl paylaşacak diye ana e, başlık var. Ve burada da devamında e, kurum içi yaygınlaştırma, kurum dışı diğer kurumlarla yaygınlaştırma, yani şehriniz, ülkeniz, Avrupa falan. Burada da Avrupa Birliği fonunu nasıl duyuracaksınız, görünürlük kurallarını nasıl riayet edeceksiniz, bunları anlatacaksınız. En son olarak Türkçe yazdığımız için e, projemiz geçtiğinde özeti e, hemen Avrupa Komisyonu'nun proje sonuçları platformu sayfasına İngilizce yansıyacağı için buraya e, özeti önce Türkçe sonra İngilizce olacak şekilde her bölüm var. İlk önce neden başvurdunuz? Yani ilk giriş sorusunda hani e, problemin çıkış noktası var ya, o ve İngilizcesi. Hedeflerimizi kopyalayıp zaten buraya yazıyoruz. Altına İngilizcesini. Daha sonra da e, sonuçlar. Yani yine birinci soruda zaten beklenen sonuçlar var. Onları yazmamız gerekiyor. Onları ve İngilizcesini buraya yazıyoruz. Son olarak doğruluk beyanını indirip bir iki hafta kala da yapabilirsiniz. İmzalatıp mühürletip müdürümüze bunu yüklüyoruz. E, ve belge olarak da e, her ne kadar zorunlu bir belge olmasa da isterseniz aktivite tablosu, yaygınlaştırma planı ve ihtiyaç analizi sonuçlarınızı da belgeleştirip buradan yükleyebilirsiniz. Ve daha sonra e, burada Avrupa değerlerine uyacağımızı teyit ediyoruz. Şuraya yeni gelmiş bunlar. Şurada başka şeyler de var. E, kısacası yani burada Rusya'dan nefret ediyoruz <laughs> gibi bir şeyler var. Rusya'da benim kurumum işte yok falan diye bir şeyler var. Onları tıklayacağız. Bizle alakası yok zaten. Bunların hepsini e, tıkladıktan sonra tamamen sona gelmiş oluyoruz ve burada da e, gönder tuşu zaten aktif olacak hepsi bittiğinde son kontrollerimizi yapıp P D F olarak da indirip gönderiyoruz. Bu proje başvuru formunu başkalarıyla da eğer paylaşmak istiyorsak buraya share with contact from my list deyip buraya yine yazabiliyoruz. Kimle paylaşmak istiyorsak onun e-mail adresini ama kimseyle paylaşmayın. Kendi kendinize yazın. Neme lazım diyoruz.
Ee, Eğer bu başvuru formunu sıfırdan nasıl doldurulacağını öğrenmek ve doldurmak istiyorsanız ve başvurmak istiyorsanız, siz de denemek istiyorsanız, Erasmusçu olmak istiyorsanız Emel Almila Şimşek Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.